Merhaba, değerli dinleyiciler. Bugün 13 Kasım 2024 Çarşamba ve gündemdeki önemli gelişmelerle karşınızdayız. Bugünkü bölümümüzde Türkiye ve dünyadan çarpıcı olayları, ekonomik durumu, siyasi açıklamaları ve teknoloji dünyasındaki yenilikleri detaylı şekilde ele alacağız. Hadi şimdi öne çıkan başlıklara göz atalım. Beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bugünün en önemli gelişmelerinden biri, Türkiye'nin ilk yerli jet eğitim uçağı olan HÜRJET'in ilk uçuşunu başarıyla tamamlaması oldu. Bu uçuş, Türkiye'nin savunma sanayisinde bir dönüm noktası olarak değerlendiriliyor. Uzmanlar, HÜRJET'in, Türkiye'nin savunma kabiliyetlerini artırma ve dışa bağımlılığı azaltma hedeflerine hizmet edeceğini vurguluyor. Birleşmiş Milletler, Gazze'deki İsrail saldırılarının büyük bir çevre felaketine yol açtığını belirtti. Saldırılardan dolayı bölgede su kaynakları ve tarım alanları ciddi zarar görmüş durumda. Uluslararası kamuoyu, bu duruma acil bir çözüm bulunması için harekete geçmeye çağrıldı. İzmir'de meydana gelen yangın, 5 çocuğun trajik bir şekilde hayatını kaybetmesine yol açtı. Yangının ardından çocukların annesi gözaltına alınarak tutuklandı. Bu üzücü olay, yangın güvenliği ve çocukların korunması konularında önemli sorular doğuruyor. Muğla'da yasak aşk nedeniyle bir cinayet işlendi. Bu olay, ilişkilerde güven ve şeffaflığın önemini bir kez daha gündeme taşıdı. İlerleyen dakikalarda, Türkiye'de son dönemlerde artan benzer olaylara ve bunların toplumsal yansımalarına değineceğiz. Bugün ekonomi dünyasında dikkat çeken gelişmelerden biri, Borsa İstanbul'daki BIST endeksinin güne düşüşle başlamasıydı. Bu düşüş, piyasalarda belirsizliğin devam ettiğini gösteriyor. Ayrıca, Bankkart ve Ziraat Bankası'na kayıt dışı istihdam nedeniyle toplam 1.6 milyar lira ceza kesildi. Türkiye'de kayıt dışı istihdam konusundaki bu ciddi adımların ekonomiyi daha şeffaf hale getirmesi umuluyor. Konut satışları, yıl sonu hedefini 1.3 milyon seviyesine çıkardı. Uzmanlar, düşük faizli kredilerin bu artışta etkili olduğunu belirtiyor. Ancak konut sektöründeki hareketliliğin gayrimenkul fiyatlarını nasıl etkileyeceği merak konusu olmaya devam ediyor. Türk Telekom, siber güvenlik hizmetlerinde uluslararası bir tescil aldı. Bu gelişme, Türkiye'nin dijital güvenlik alanında uluslararası arenada daha güçlü bir yer edinmesi anlamına geliyor.
Dijital tehditlerin arttığı günümüzde bu tür başarıların hem bireyler hem de kurumlar için önemli olduğu vurgulanıyor. Türkiye'nin ilk sanal gerçeklik müzesi olan Müzeverse kapılarını açtı. Ziyaretçilerine VR teknolojisi ile farklı bir sanat deneyimi yaşatan bu müze, teknoloji ve sanatın birleşimini sevenler için yeni bir adres haline geldi. Çevre konularında dünya liderlerinin bir araya geldiği Bakü'deki Dünya İklim Zirvesi'nde Türkiye adına katılım sağlayan Bakan Erdoğan, İsrail'in Gazze'ye yönelik politikalarını eleştirdi. İklim krizinin yanı sıra bu tür insani krizlerin de zirvenin gündeminde olması dikkat çekiyor. İsrail'in Gazze'deki saldırıları, uluslararası camiada geniş yankı uyandırmaya devam ediyor. Bazı ülkeler, İsrail'in Birleşmiş Milletler üyeliğinin askıya alınmasını talep etti. Bu tür adımlar, Filistin meselesinin çözümüne dair uluslararası baskıyı artırabilir. Dünya Bridge Şampiyonu Süleyman Kolata, Akşam Gazetesi'ne verdiği röportajda kariyerinin dönüm noktalarını ve Türkiye'nin bridge sporundaki yükselişini anlattı. Bridge sporuna dair daha fazla bilgi almak isteyenler için bu röportaj ilginç detaylar sunuyor. Galatasaray, Kolombiyalı futbolcu Jhon Arias ile ilgileniyor. Bu transfer ihtimali, takımın yeni sezonda daha güçlü bir kadro oluşturma çabasını yansıtıyor. İlerleyen dakikalarda Galatasaray'ın transfer hedeflerini ve bu transferin detaylarını ele alacağız. Tarihi eserler arasında oldukça önemli bir yere sahip olan Hazreti Süleyman'ın mührü Kudüs'te bulundu. Arkeologlar, bu bulgunun bölge tarihi için büyük bir keşif olduğunu belirtti. Türkiye'nin yetenekli satranç oyuncularından Büyükusta Güler, İspanya'da katıldığı turnuvada başarılı bir performans sergiledi. Gazetenin köşe yazarları da gündeme dair önemli analizler sundular. Emin Pazarcı, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki harcamaları eleştirdi. Yusuf Alabarda ise terörün gölgesindeki siyaseti ele alırken, Orçun Özkaya Galatasaray'ın transfer gündemini değerlendirdi. Coşkun San ise Bridge şampiyonu Süleyman Kolata'nın başarılarını övgüyle anlattı. Hoşça kalın.